İlgili neler söylemek istersin abi?
Hiçbir şey diyemeyeceğim.
Neden abi?
Hiçbir şey diyemeyeceğim yani.
Yani memnun değilsin ama öyle görünüyor.
Kesinlikle memnun değiliz.
Ama bir şeyler söylemen lazım yani. Şikayetin nedir yani?
Hiç.
Nedir hükümetten talebin abi?
Ya herhangi bir talebimiz yok şu an.
Tamam baba. Evet Egenet TV izleyicileri, şimdi Burhaniye minibüs garajındayız. Ve bir sürücü kardeşimiz var burada. Yapılan son günlerde sık sık akaryakıta ve diğer ürünlere, tüketim ürünlerine gelen zamlarla ilgili bir sürücü kardeşimiz var burada. Bakalım neler söyleyecek hayat pahalılığı ve akaryakıta gelen zamlarla ilgili. Hemen uzattım mikrofonu.
Biz artık evimize ekmek götüremez hale geldik. Markete giriyorsun, ufak bir poşet 250-300 lira. Yakıt almaya gidiyorsun, yarım depo mazotla yola çıkıyoruz. Gün içi yine petrole gidiyoruz, yine yarım depo mazot alıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz perişan. İstediği ayakkabıyı alamıyoruz, istediği montu alamıyoruz. Bak, bak halime. Götüme don alamıyorum artık. Bak görüyorsunuz halimi. Bak don alamıyoruz kendimize. Biz şoförüz. Tertemiz giyinmemiz lazım.
Abi diğer şoför arkadaşlar nerede? Gelin hep beraber.
Abi biz artık geçinemiyoruz.
Hep birlikte olun. Gelin yanına.
Ya buraya bak bir de ya bir de bak bunu çek
Gelin abi.
Arabalarımıza lastik alamıyoruz artık.
bırak.
Bıktık yani. Kontakları kapatacağız.
Yanıyoruz abi, yanıyoruz.
Evin önüne çekeceğiz.
Akaryakıttan yanıyoruz. Akaryakıt arabayı yakmasına gerek lazım. Akaryakıt şu an bizi yakıyor abi.
Eyvallah.
Kendimizi yakacağız artık, o duruma geldik.
Yakacağız abi.
Abi nedir hükümetten talebiniz? Bu ülkeyi idare eden...
Ya
Ticari araçlara şey istiyoruz.
Abi tek tek alırsam daha iyi olur. Söyle abi.
KDV'yi bari düşürsün ticari araçlarda. En azından akaryakıttaki KDV'yi düşürsün. Biz de biraz nefes alalım, biraz da biraz rahatlayalım yani. Başka bir şey istediğimiz yok.
üstümüzden yükü alsın abi. Biz bu vatandaş hizmet vermek zorundayız. Ama dolu ama boş bu sıralara gideceğiz.
Eyvallah.
Ama insanlar da binemiyor. Mazota yansıyor, vatandaşın sırtına yansıyor. Biz artık geçinemiyoruz yani, arabalarımıza mazot alamıyoruz. Lastik geçen sene 800 liradı, bu sene 2 lira.
Buyur.
Lastik alamıyoruz abi. Petrole zam.
Sen ne diyorsun abi?
Bu hükümet istifa etsin artık abi. Başka diyeceğim bir şey yok.
Eder mi?
Etmesi gerekiyor.
Edecek zaten.
Etmesi gerekiyor.
Etmesin abi, boş ver.
Niye?
Etmesin, seçimle göndermek istiyorsan seçimle gönderirsin.
Seçimle gönderelim abi. Seçimle gönderelim.
Yani ne olursa olsun bir an önce bize bir el atılsın.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Bu bir de bak buna söyle.
Ne diyeyim ben?
Ne diyorsun baba?
Bak yiyemiyor adam, yiyemiyor.
Ya aldığımız para yediğimiz ekmek sandviçe yetmiyor.
Bak ha.
Yarım kilo, yarım kokoreç yiyoruz 50 lira. Yani rezalet. Başka bir şey söylemiyorum yani.
Eyvallah baba.
Zam geldi, hükümet değişti, hükümet yıkıldı. Romanya'da tabii.
Eyvallah.
Birkaç sene, bir sene evvel.
Ercan abi sen de gelsene.
Bize her gün zam yapıyor abi mazota, akaryakıta. Ne olacak abi böyle?
Abi böyle bu gidişten kontak kapatacağız. Başka bir şey yapacağımız bir şey yok.
Eyvallah.
Evimize ekmek götüremiyoruz.
Şeker alamıyor kahveci arkadaş.
Bu durum ne olacak böyle?
Eyvallah baba.